Güney Afrika, savunma gücünü artırmak ve topçu birliklerinin etkinliğini geliştirmek amacıyla ASELSAN'ın Alkar 120 mm havan sistemiyle donatılmış yeni Springbuck SD sistemini tanıttı. ASELSAN'ın geliştirdiği Alkar sistemi bu yeni nesil platformla birleşerek Güney Afrika Silahlı Kuvvetleri'ne modern ve etkili bir ateş gücü kazandıracak. Springbuck SD, mobil bir havan sistemi olarak tasarlanmış ve gelişmiş hareket yeteneğiyle öne çıkan bir araç. 120 mm çapında bir havan topu taşıyan bu sistem, hızlı konuşlanma ve ateş desteği sağlama yeteneğine sahip bulunuyor. ASELSAN'ın Alkar havan sistemiyle donatılmış olması, bu aracın hem etkinliğini hem de hassasiyetini artırıyor. Alkar 120 mm havan sistemi tamamen ASELSAN tarafından geliştirilmiş, modern mühendislik çözümleriyle donatılmış bir havan sistemi. Alkar, otomatik atış kontrol sistemi, hassas hedef tespiti ve hızlı ateşleme kapasitesiyle birliklere üstün bir ateş desteği sağlıyor. Ayrıca otomatik doldurucu özelliği sayesinde kısa sürede yüksek miktarda mühimmat atışı yapabiliyor ve böylece çatışma alanında hedeflere hızlı ve etkili müdahale edilmesine imkan veriyor. Springbuck SD platformuna entegre edilen Alkar 120 mm havan sistemi, topçu birliklerine yüksek hareket yeteneği sunuyor. Bu sistem, kısa sürede konuşlanma ve ateş desteği sağlama kapasitesi sayesinde hem savunma hem de saldırı operasyonlarında önemli bir rol oynayabiliyor. Springbuck SD, çatışma bölgelerinde hızla pozisyon alarak etkili ateş desteği sağlayabilecek. Alkar sisteminin atış kontrol birimi, entegre balistik hesaplama özellikleriyle donatılmış bulunuyor. Bu sayede hedeflerin hassasiyetle vurulması ve ateşin istenilen noktada yoğunlaşması sağlanıyor. Ayrıca Alkar'ın gece ve gündüz her türlü hava koşulunda operasyon gerçekleştirebilmesi, ona üstün bir operasyonel esneklik kazandırıyor. Güney Afrika'nın ASELSAN'ın Alkar sistemiyle donatılmış Springbuck SD'yi tanıtması, ülkenin topçu gücünde önemli bir yeniliği temsil ediyor. Bu sistem, yüksek hareket kabiliyeti ve hızlı atış kapasitesi sayesinde Güney Afrika Silahlı Kuvvetleri'nin modern muharebe sahasında daha etkin bir şekilde yer almasına olanak tanıyor. Alkar'ın sağladığı hassasiyet ve hızlı reaksiyon yeteneği, düşman unsurlarına karşı hızlı bir ateşleme imkanı sunarak operasyonel başarıyı artırıyor. Springbuck SD'nin entegre Alkar sistemi ile birlikte kullanılması, Güney Afrika'nın savunma ve taarruz kabiliyetlerinde önemli bir iyileşme sağlarken, sınır güvenliği ve iç savunma operasyonlarında da büyük katkı sunuyor. Havan sisteminin esnek yapısı, farklı görev profillerine uygun olarak kullanılmasını mümkün kılıyor. Bu da Güney Afrika ordusuna muharebe alanında önemli bir taktiksel üstünlük sağlıyor. Güney Afrika'nın bu tercihi, ASELSAN'ın küresel ölçekte artan başarısının bir göstergesi olarak dikkati çekiyor.
ASELSAN, yüksek teknolojiye dayalı, modern ve etkili savunma çözümleri sunarak dünya çapında ilgi görüyor. Alkar sisteminin Güney Afrika tarafından tercih edilmesi, Türk savunma sanayisinin uluslararası arenada kendine yer bulmasına katkı sağlayacak. Bu gelişme, ASELSAN'ın yenilikçi savunma sistemlerinin sadece Türkiye'de değil diğer ülkelerde de tercih edilmesiyle birlikte Türk savunma sanayisinin dünya çapındaki pazar payını artırmasına ve bu alandaki yetkinliğinin tanınmasına katkı sunacak. Güney Afrika'nın ASELSAN'ın Alkar sistemini seçmesi bölgedeki diğer ülkeler için de ilham verici bir örnek olabilecek ve ASELSAN'ın Afrika pazarında daha fazla yer edinmesine olanak tanıyabilecek.